Ben de bitip tükenmeyen ümit olmaz.
İkisinde de vardınız. Aferin size ya. Siz çocuk kulübündesiniz. Hem tiyatroda hem de... He? Sen korodasın. Hem de şarkı söylüyorsunuz. Öyle mi? Eğlenceli miydi peki? Çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Görüyorum ki çocuklarımızın bayram neşesini, bayram mutluluğunu onlarla beraber büyükleri de, anneleri, babaları, babaanneleri, anneanneleri, büyükleri de paylaşıyorlar. Hep beraberce bu keyfe, bu mutluluğa ortak oluyoruz. Evet, bu arada Ramazan bayramımız da mübarek olsun şimdiden. Ramazan ayı içerisindeyiz. Rabbim sağlıkla, sıhhatle içerisinde nice nice Ramazanlar eriştirsin. Arkasından yaklaşan bayramımız, nice bayramlarda da bir arada olmak nasip olsun diyorum. Şimdiye kadar 2 yıl boyunca pandemiden dolayı bir arada olamıyor idik. Zaman zaman evlere kapandığımız, evlerden dışarı çıkamadığımız günleri yaşadık. Ama şükür Allah'a geldiğimiz şu günlerde daha rahatça, daha serbestçe bir arada olduğumuz günler, hele hele bugünkü gibi burada çocuklarımızın yüzlerinin güldüğü, keyiflendiği, mutluluklarına ortak olduğumuz günlere eriştik. İnşallah duamız bu Covid-19 pandemisinin salgınının hem ülkemizden hem dünyadan artık uzak olması. Çünkü 2 yıl boyunca çok sıkıldık. Artık bir arada olmayı, hemşerilerimizle bir arada olmayı, çocuklarımızla bir arada olmayı çok özledik. Nasipse bundan sonrasında inşallah bu ve benzeri etkinliklerle kaldığımız yerden devam edip daha fazlaca hemşerilerimizle bir arada olmayı, çocuklarımızın yüzünü güldürmeyi, onları bu tip etkinliklerle neşelendirmeyi istiyoruz. Hepinize bir kez daha katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Keyifli saatler diliyorum. Bir kez daha yaklaşan Ramazan bayramınız mübarek olsun. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en mutlu kişi ihtiyar gelendir. Şu dünyadaki en soylu kişi ilk safa gelendir.
Şu dünyadaki en zengin kişi gönlü fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza.
Evet, dünyanın farklı coğrafyalarından gelmiş, değişik ülkelerden, değişik ırklardan gelmiş kardeşleriniz bütün dünya birlik olsa dedi. En güzel tarafı şu dünyadaki en zengin kişi gönlü fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Evet, bizim milletimiz hep bunu söylemiştir, hep bunu yaşatmıştır. 1000 yıllık medeniyetimiz boyunca insanı yaşatma kaygısıyla çalışmıştır. Ve bugün de burada bütün çocuklar ortak bir dille sevgiyi, barışı, kardeşliği bütün dünyaya hakim olması gerektiğini söylüyorlar. Evet, herkese gülmek yakışıyor, çocuklara daha çok yakışıyor. Her ülkeye barış yakışıyor ama bütün ülkelerin çocuklarına daha çok yakışıyor. İnşallah içinden geçmiş olduğumuz bu mübarek günlerde dua ediyoruz. Bütün dünyada barış olsun, bütün dünyada kardeşlik olsun, bütün insanlar birbirlerini sevsinler. Ve buradaki bütün dünyanın değişik ülkelerindeki gençlerimize, çocuklarımıza teşekkür ediyoruz. Dillerinize sağlık, ellerinize sağlık.
Başkanımıza çok teşekkür ederim böyle bir şey yaptığı için. Başkanımızı çok seviyorum. Onunla gurur duyuyorum. İyi ki var.
Başkanımızdan çok teşekkür ediyorum. Bence bu program çok güzel bir şeydi. Teşekkür ediyorum.
Bu program çok güzel olmuş. Hem koronadan sonra da böyle hep beraber olmak çok güzel olmuş. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Bu etkinliği bizim için hazırladığınız için teşekkür ediyoruz.
Belediye başkanımızın bize düzenlediği eğlence için teşekkür ederiz. 23 Nisan kutlu olsun. Öncelikle belediye başkanımıza teşekkür etmek istiyorum. Bu programın bizim için hazırladığı için teşekkür ederiz.
Program güzeldi. Başkanımıza teşekkür ediyorum bugün için.
Yarım kıllı bacağımdan.
Dans et durma, kimseye çaktırma. Sen bir heykelsin eskiden kalma.
Merhaba teyze. Yavrum o kadar bağırma, kulağımı sağır edeceksin. Hoş gelmişsiniz. Hoş bulduk teyzem. Bize biraz kendinden bahseder misin? Benim adım Fatma Gülistan. Ama köyde herkes bana Fatma Ana der.
Yıldızlar uyansın gülüşümüzden, çiçekler boyansınlar sevincimizden. Rengarenk bayram olsun, 23 Nisan. Dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir.
Madımak içimde biçim, ölüyorum senin de için. Madımak toplar iken başımdan düştü çitim.
Şekerim var ezilecek, tülbentlerden süzülecek. Bekletmeyin efendim, çok yerim var gezilecek.
Çok yerimiz var gezilecek.
Haydi bakalım.
İsmin nedir?
Ali.
Efendim?
Ali.
Ali. Kaç yaşındasın Ali?
10.
Okula gidiyor musun?
Evet.
Aha. Ne olacak şimdi? <laughs> Seni şöyle kenara doğru alalım.